Kitaplar verildiği zaman iki sınıf insan olacak. Onlardan birisi ne olacak? Kitap verildiğinde herkese gösterecek. Ha umukra'u kitabiye, buyur. Sen de oku bak. Baksana benim karnem nasıl? Sen de bir bakar mısın? Bir sen de sen de görmemiştin, sen de bak. Ama diğeri ya Allah, ya leyteni lem ute kitabiye. Keşke bana bu kitap verilmeseydi. Bir de bundan önce durumunu bildiği için ne yapacak? Orada o insanın yapacağı şey ne? Hareket ne biliyor musunuz? Dünyadaki hareketi ahirette de yapacak. Ellerini arkasına koyacak. Zannedecek ki e, ellerim arkada, bana o kitap verilmeyecek ki. Yani nasıl tutacağım ki? Verilmez. Beni es geçerler. Ama gelecek kıyametin süreçlerinden birisi ne? Tatayuru suhuf. Sahifelerin uçması. Onun sahifesi verileceği zaman uçacak arkadan, eline yine gelecek. Onu gördüğünde diyecek ya leyteni lem ute kitabı. Keşke bana bu kitap verilmeseydi. Bu sınıftan olmamak için elimize aldığımız zaman kitabı elhamdülillah, elhamdülillah. Ya Rabbi sen beni muvaffak kıldın da bunları yapabildik. Ya Rabbi sana şükürler olsun diyebilmek için önümüzdeki Ramazan ayını ona göre geçirmemiz gerekiyor.